Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2024 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karmaşık sayıların 2 nolu testindeyiz. Bu testin de çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda çözümlerimize başlayalım, bakalım bize neler anlatıyor. Şimdi bize bir fonksiyon vermiş ve demiş ki x demiş i1, i2, i3, ix'e kadar, yani yazdığınız sayı kaçsa birden o sayıya kadar olan bütün i'nin kuvvetlerini toplayın demiş. Bununla ilgili bir tüyo var aslında. Nasıl arkadaşlar? Arka arkaya gelen 4 tane i'nin toplamı, i'nin kuvvetini arka arkaya gelen 4 tanesini topladığınız zaman ne yapıyor? 0 yapıyor. Yani bakın i üzeri 1 artı i üzeri 2 artı i üzeri 3 artı i üzeri 4 dediğinizde burası i yapar. Burası i kareden eksi 1, burası i küpten eksi i, burası da i üzeri 4'ten 1 yapar. Bununla bu, bununla da bu gidince arka arkaya gelen 4 tanesinin toplamı ne yapıyor arkadaşlar? 0 yapıyor. Şimdi burada şu önemli, 100'e kadar olanları gideceğiz. Zaten 1'den 100'e kadar hepsi dörtlü dörtlü paket yaptığınızda burası kaçtır? 0'dır. 48 de 4'ün katı, o da dörtlü dörtlü paket yaptığınızda 0 yapacaktır. O zaman birinci öncülümüz doğrudur diyebiliriz. 1907 deyince o zaman şöyle yapalım. Dörtlü dörtlü götürelim, 0 yapalım. 1900 gitti, 1904 gitti. İşte 1905, 1906, 1907. Ya da kısacası i üzeri 1, i üzeri 2, i üzeri 3 kalsın bize sol taraftan. Sağ tarafta da 142 deyince ne kalacak? İlk 140'a gidecek. 141 ve 142 kalacak. Evet, bunlar karşılıklı birbirini götürecekler ama bu arkadaş eşit olmayacak. O zaman ikinci öncülümüz iptal arkadaşlar. Şimdi geldik 3'e, 483 dedik. O zaman ilk 480 tanesi gidince ne kaldı bizde? I, i kare, i küp kaldı diyebiliriz burası için. Burası 1904'ün katıdır. O zaman orası sıfırdır zaten. O zaman bunların toplamı i küp eksi i'dir. Artı i ile gidince ne kalır bunların sonucu? Eksi 1 kalır ama 0 değildir. O zaman doğru cevabımız ilk soru için nedir arkadaşlar? Adana'dır. Bu ilk sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza bize diyor ki A ve B birer gerçel sayı, karmaşık sayısı veriliyor diyor. Şimdi imajiner z sıfırmış. Yani sanal kısmı yok. Sanal kısmı olmadığına göre buradaki i'ler ne yapacak? Gidecek. Ya işte A ve B 4'ün katının 2 fazlası olacak ya da 4'ün katı olacak. Şimdi 4'ün katı olursa orada i diye bir ifade kalmaz ya da 4'ün katının 2 fazlası olursa bu sefer de eksi 1 gelir. Yine reel sayı oluşur. Şimdi bakın reel kısmı 4'ten büyükmüş. Bunun reel kısmı 4'ten büyük nasıl olur? Demek ki bu arkadaş eksi 1 gelecek. Bu arkadaş da 1 gelecek ki 2 artı 3'ten reel kısım kaç yapsın? 5 yapsın diye yorumladık. O zaman şimdi bunun eksi 1 gelmesi için B sayısı 4'ün katının mesela 4x artı Kaç olması lazım? 2 olması lazım. 2 artması lazım. Çünkü her 4'ün katını eledikten sonra 2 artsın ki i kareden eksi 1 gelsin. Bu da arkadaşlar tam 4'ün katı olacak. A sayısı 4y modelinde olacak. Şimdi o zaman A sayısı 4y modelinde ise 4 desek i üzeri 11 yapar. Orada rastgele değer verebilirsiniz açıkçası. İ üzeri 11 de i küptür. 2b artı 3. Şimdi bunu 2 ile çarpınca 8x artı 4 yapar. 8x artı 4 dediğiniz şey zaten 4'ün katıdır. O gider. O zaman buradan da bir i küp gelir. İ küp nedir? Eksi i'dir. Bir eksi i daha. O zaman toplamları ne geldi arkadaşlar? Eksi 2i geldi diyebiliriz ikinci sorumuzun çözümü için. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Bu eşitliği sağlayan m gerçel sayısı için diyor kök eksi m ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi kök eksi 4 bir kere kök 4 çarpı kök eksi 1'den 2 kök eksi 1, buna da i diyorduk. 2i olacaktır. Şimdi burası 2i oldu. İşte burası 4i oldu. Burası da 7i oldu. Şimdi bakalım bir. Şimdi ne yapıyoruz? 2i'den 4i çıkarıyoruz. Eksi 2i artı kök m neye eşit olacak? 7i'ye eşit olacak. Bunu bu tarafa attık. Kök m ne yaptı o zaman? 9i yaptı. Şimdi o zaman ne olması lazım? Kökün içinin 81 olursa 9 diye çıkar ama i oluşması için eksi 81 olması lazım. M sayısı nedir? Eksi 81'dir. Buraya eksi 81 yazarsak orası kök 81 yapacak. Kök 81 de kaçtır arkadaşlar? 9'dur diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik sağ tarafa 4. sorumuza. Şimdi bize ne demiş? Böyle iki tane eşitlik vermiş. Şimdi bize ne demiş? Böyle iki tane eşitlik verdim ben sana diyor. Kök AB nedir diyor kök içinde. Şimdi karesini almak mantıklı bir hareket olmayabilir. Çünkü A belki orada negatiftir. Ki büyük ihtimal negatif. Değil mi? Oralara hiç girmeyelim. Şöyle yapalım. Bunları alt alta çarpalım arkadaşlar. O zaman kök 12 çarpı kök A çarpı kök eksi 8 çarpı kök B eşittir. Sağ tarafta çarparsak 24 i kare yapacaktır. Şimdi şurası zaten ne yaptı? Kök AB yaptı. Şimdi kök 12 2 kök 3'tür. Kök 8 de 2 kök 2 çarpı i'dir. 24 i kare eksi 1'dir. O zaman eksi 24'tür. O zaman bu arkadaşları öbür tarafa atacağız. Yani burası ne yapıyor? 4 kök 6 i. Y'yi bu tarafa atacağız. Yani o zaman kök içinde AB ne yaptı? Eksi 24 bölü 4 kök 6 i yaptı. Şimdi bunun sonucunu arıyoruz. Şunu şu sadeleşse kaç yapar? 6 yapar. 6 ile de kök 6 sadeleşse burada bir kök 6 kalır. O zaman eksi kök 6 bölü i'dir.
Şimdi iki tarafı da i küple çarpıyorum. Benim öyle bir kendimce kestirmem var. Şurası i üzeri 4 oldu. İ üzeri 4 de nedir? 1'dir. Onu yok etmek için. Eksi kök 6 i küp. İ küp de neydi? Eksi i'ydi. O zaman artı geldi. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Dördüncü soru için Ceyhan geldi diyebiliriz. Şimdi geldik 5'e. Toplamının sanal kısmı nedir demiş. X de negatif bir sayı. X negatif bir sayıysa o zaman burası pozitiftir. Burası reeldir. O zaman sanal olan kısım burasıdır. O zaman ne soruyor? Toplamın sanal kısmı nedir? O zaman burası sanal kısımsa yani kök x'i soruyor diyebiliriz. 5'in sorumuz cevabı Adana'dır. Hadi bakalım geldik 6'ya. Şimdi rasyonel katsayılı bir ikinci dereceden denklem vermiş. Bu denklemin kökleri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Rasyonel katsayılıysa kökler toplamı ve kökler çarpımı ne olacak arkadaşlar? Rasyonel ifadeler oluşturacak. Yani eksi b bölü a, c bölü a gibi. Değil mi? İki rasyoneli toplarsanız, çıkartırsanız, çarparsanız, bölerseniz yine rasyonel elde edersiniz. O zaman köklerimiz bizim eşlenik olsun ki kökler toplamı ve kökler çarpımı güzel olsun. Bakın mesela şurada 2 eksi ile 2 artı i var ki bunların toplamları ne yapacaktır? X1 artı x2 4 yapacaktır. X1 çarpı x2 ne yapacaktır? 4 eksi i kare yapacaktır ki bu da nedir? 5'tir. Yani iki türlü de ne geldi? Reel geldi. O zaman bizim doğru cevabımız altın soru için ne yaptı arkadaşlar? Bursa yaptı diyebiliriz. Geldik 7. sorumuza. Şimdi gördüğünüz gibi yani i'lerle karmaşık sayılarla bizi oynattırıyor. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi toplamı reel sayıdır. Şimdi toplamı nasıl reel? Çok yorumlu böyle düşünmeniz gereken sorular hep böyle. Toplamı nasıl reel sayı olur? Demek ki şöyle olabilir. Yani biri 1, biri eksi 1 modelinde olur. Şimdi düşündüğünüzde i, i kare, i küp, i üzeri 4 düşündüğünüzde buradan eksi 1 geliyor, buradan artı 1 geliyor, buradan eksi i geliyor, buradan i geliyor. Biri i bir de eksi i modelinde olursa bunları toplamı birbirini götürürler. Yani reel olur. Bunları toplamı da birbirini götürür. O zaman ya 1 m ile n, m ve n ya 1 ve 3 modelinde olacak ya da 2 ve 4 modelinde olacak diyebiliriz. Yani 1 3 modelinde olursa o zaman toplamları reel oluyor. Ya da 2 4 modelinde olursa. Şimdi bu ihtimallere karşı ikisinin toplamı ne yaptı? Şöyle yapalım. Buralara tabii ne gelebilir? 4K, 4K artı 1, 4K artı 3 modelinde olacak aslında. Değil mi? Şimdi şöyle yorum yapalım. Mesela M, N desek 1 ile 3 kabul etsek toplamları 4 yaptı. 4'e 3 yaptık. Tek yaptı. 2 artı 4 6 yapar. 3 ekledik. Tek yaptı. O zaman birinci öncülümüz doğrudur.
M ile N'yi çarptık. Buradan 3, buradan da 8 geldi. 3'e 2 ekledim. 5 oldu. Bak çift sayı olmadı, gördün mü? Aksi örnek yaratabildik. O zaman bu iptal. 2 diyeni şöyle bir gönderelim. 1 demeyeni de gönderelim. M eksi n çift sayıdır. Kimden kimi çıkardığımızı bilmiyoruz. 2'den, yani 1'den 3 çıksa ya da 2'den 4 çıksa her türlü çifttir. O zaman bu da doğrudur. Yani doğru cevabımız 7. soru için nedir arkadaşlar? Edirne'dir diyebiliriz. Şimdi geldik 8'e. 8'e bize diyor ki ben diyor m diyor bir gerçel sayıyım diyor. Bu karmaşık sayısı tanımlanıyor. İmajiner kısmı da 0. 1 artı i'nin kuvvetlerini düşünelim ki bu 1 artı i'nin karesi güzeldir güzel kardeşim. 1 artı i'nin karesi 2i'dir. Sen bunun bir daha karesini alırsan, 2i'nin bir daha karesini alırsan 4i kare yapar. 4i kare de nedir? Eksi 4'tür. O zaman şöyle diyebiliriz. 1 artı i'nin 4. kuvveti ne geliyor? Eksi 4 geliyor. Değil mi? Aynen. O zaman buradaki m artı 1 ifadesi bence 4'ün katıdır. Yani m o zaman, şöyle yapayım karışmasın. M o zaman 4'ün katının 3 fazlası diye düşünülebilir. 4'ün katının 3 fazlasına 2 eklersek 4'ün katının 5 fazlası yapar. Yani buradan bir tane i arttı. O zaman bizim cevabımız ne gelecektir? 1 artı i gelecektir diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik 9'a. Karmaşık sayısı tanımlanıyor. İmajiner z b eksi a'ymış. Nasıl olacak bu iş? İmajiner kısmı. Yani buradan artı i gelecek. Yani m dediğiniz şey 4x artı 1 gibi bir şey olacak. Buradan eksi gelmesini istiyor. O zaman n sayısı da 4y artı 3. I, i kare, i küp, i üzeri 4 ya. I küp gibi olursa buradan ne gelir? Eksi i gelir. Anlatmak istediği o. Şimdi imajiner kısmı da b eksi a. M artı n toplamı. M, bunlar bu arada rakam. Mesela m ne olsun? 1 olsun. Olmam mı? Toplamların az olmasını istemiyorum. İkisini küçük seçeyim. Bunu 1 seçeyim. Bunu da 3 seçeyim. 4y artı 3 modelinde olacak şekilde. O zaman toplamları kaç yapar? 4 yapar diyebiliriz. Bu da 9. sorumuzun çözümüydü. Geldik sağ tarafa son iki sorumuza arkadaşlar. Ve böylece karmaşık sayıları ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. ABC gerçel sayıların ikişer toplamlarının değerleri sayı doğrusu üzerinde işaretlenmiş. O zaman nasıl yapalım? Diyelim ki bak bu bundan küçük. C'leri atarsak AB'den küçük. AB'den küçük. Burada da B'leri sallarsak C de A'dan küçük. Yani en küçük C sonra A sonra B diyebiliriz. Buna göre 3 tane öncül vermiş. Hangilerinin imajiner kısmı kesinlikle sıfırdan farklıdır? Yani demek istiyor ki kökün içi negatif olsun diyor. Ki o zaman karmaşık kısmı imajiner kısmı oluşacak. Şimdi A'dan B çıkarsak küçükten büyük çıkarırsak negatif, bu kesin. Bir demeyeni eleyelim hatta. B'den C çıkarsa büyükten küçük çıkardık, bu pozitiftir, bu iptal. Şimdi buraya baktığımızda B parantezinde C eksi A yapar.
C'den A'yı çıkartırsak negatiftir. Burası negatif yaptı. Ama ben B'nin işaretini bilmiyorum. Belki B eksidir. Eksi olursa içerisi artı olur. Belki de artıdır, içerisi eksi olur. Burada bir kısmetimiz var. O yüzden doğru cevabımız ne gelecek 10. soru için? Adana gelecek diyebiliriz. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. 11. sorumuza. 11. soruda bize diyor ki A ve B sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere karma sayıları veriliyor. Z1'in imajiner kısmı sıfırmış. Z1'in imajiner kısmı sıfır. Yani burası nasıl söyleyeyim size reel bir sayı. Yani B buradan eksi bir şey ki o zaman içerisi pozitif olsun ve böylece imajiner kısmı oluşmasın. Tamam, sanal kısmı yok yani. Şimdi Z2'nin de imajiner kısmı var diyor. Sıfır değil diyor. O zaman A da buradan negatiftir. Bu yorumu yaparız. Yani Z1'in r'li, şimdi baktığında Z1'in r'li bu. Z2'nin de r'li bu. İkisi de negatif. O zaman bu iptal. Bu kesin doğru. Geldik 3'e. Şimdi Z1'in r'li. Z1'in r'li bunun tamamı. Zaten Z1'de imajiner kısım yok. Yani A artı kök eksi B. Bir de Z2 sayısının reel kısmı var. O da B. Bunların toplamı negatiftir demiş. Şimdi aslında baktığında bu da eksi, bu da eksi hocam diyebilirsin. Bu artı bir sayı ama. Peki hocam buradan 2 eksi 1 artı zaten köklü onun küçüğü diye düşünüp olmaz diyebilirsin ama şunu unutma. Ya A sayısı ya da mesela B sayısı şey olursa 1 bölü 4 olursa eksi 1 bölü 4, o zaman bu 1 bölü 2 diye çıkar. Mesela A'yı da 1 bölü 100 diye seçtim. Eksi 1 bölü 100. Ne oldu? Eksi 1 bölü 4. Eksi 1 bölü 100 artı 1 bölü 2. Ne oldu? Aslan parçası. Sonuç pozitif çıktı değil mi? Gördüğün gibi buradan da patlayıverdik. Kesinlikle diyemiyoruz. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Adana geldi diyebiliriz. Ve böylece arkadaşlar ne yapmış olduk? Karmaşık sayıların ikinci testinde çözümleri beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.